Garibim oturamıyor zayıflıktan, oturamıyor. Yamuk yumuk mama yiyor ya. Şu haline bakın. Aman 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 aman. Tamam kuzum, ben seni tedaviye alıyorum, anlaşıldı. Hadi ye mamanı, hadi hadi. Uf, Allah'ım iç acısı, bunların hepsi iç acısı. Ah be kuzum ya. Nuri sen e, hemogram testi, dörtlü test, üçlü test, distemper testi ne gerekiyorsa yap abi. Zayıflığını zaten görüyorsun. Onun haricinde sen testler yaparken mama yerken bir düşüş şekli var. Onu göstereceğim sana. Bacaklarda da bir sorun var gibi ama ne var bacaklarda bilmiyorum. Şurada şişlik var mesela. Darbeye bağlı gibi sanki. Ama bacaklarında güç yok yani. O kadar şey ki. Şuna bak, zayıflığa bak Allah aşkına. Ve dört kardeş daha var bunun gibi. Onlar uyuz değil ama onlar tedavi alınmazsa onlar da böyle olacak. Yani kanlı ishal olma olasılığı çok yüksek. Eyvah eyvah. Aman kırk sekiz bin enfeksiyon, kanlı ishal. Yani şu an peki o test sonucu hani kanlı ishali göstermezse büyük olasılıkla test yanlış olacak değil mi? Test bozuk olur.
Veya sindirim sistemi bozukluğu.
Ha? Hayır, bunda pozitif çıkmazsa yani.
Yani başka testler daha koymadım şimdi.
Ha. Ha pardon, bu dörtlü test.
Hı hı.
Dörtlü testleri zaten
Evet,
hiç göremiyorum ki. Sanki erlişe pozitif gibi.
evet evet ben de gördüm onu.
Yani biraz silik ama erlişe pozitif. Kanlı ishal çıkarsa nanayı yeriz. Ne yapacağız çocuk senle? Ne yapacağız? Ben şimdi bu evladı iyi ki almışım. Siz görün, görmeyin, görmezden gelin. İnanın umurumda değil. İyi ki almışım. kırk sekiz bin enfeksiyon ya Nuri.
Evet abi.
Bekliyorum. Ve benim bildiğim, yanlış hatırlamıyorsam kırk beş binin üzerindeki enfeksiyonlar ani ölüm riski taşıyor. Ve bunun o zayıf kardeşleri, evet onlar da uyuz yok ama kim bilir ne durumdadır. Yani diğer testleri nerede? Yapılmadı daha değil mi?
Yok.
Yani geldi burada bir şey, işte parvo, korona, giardia testi, ee, şu rapid test herhalde şu makinede V-check bakılacak. Ama kırk sekiz, yani uyuzu var o ayrı, kırk sekiz bin enfeksiyon.
Bu V-Check'teki test kandan yapılınca daha etkili oluyor olmuyor gibi bir şey var mı Nuri?
Abi sonuç değişmez ya.
Aynen.
Yani
Yani çapaktan falan yapılmasıyla.
yani sonuçta pozitif çıkan da bizim zaten şeyimiz yok.
Ha, yok, merak ettiğim için sorun. Bilmiyorum ya o makineyi.
Yok yok, şu söylemek istediğim şey negatif çıktığında bunu sorgulamak lazım.
Ah be kuzum.
Gerçi V-Check daha ileridir ama bizim testlerde mesela.
Anladım. Anladım.
Tamam.
Pist.
Bekle bekle. İsim verdik mi?
Valla isim veremedim bu oğlana ben. Ne isim koyalım abi?
Vallahi dışarıda garip garip diye arkandan vardılar.
Bunun arkasından mı garip diye bağırdılar?
Ben Selman'ın kardeşi.
Ha.
Tamam, ne veriyorsun onun markasını?
Dişler de kötü. Beslenememiş ki. Yani şimdi videoyu da izlettim. Ee, mama yerken o düşme şeklini, bacağın arkaya bükülme şeklini. Röntgenler de çekilecek. Nörolojik bir durumu değil mi? Ona da bakılacak. Ama bacakta güç yok işte, aynen böyle düşüyor. Sen şu an sıkmıyorsun zaten. Tutuyorsun sadece. Tutuyorsun sadece ama böyle kendini bırakıyor hemen. O iltihap galiba. Aynen iltihap aktı. Orada darbeye bağlı bir şey var ama ne?